Merhaba arkadaşlar, yirmi yedi Mayıs Cuma sekiz koşulu İstanbul programı. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Birinci koşu on yedi kırk beşte altılı. Bugün bir tane altılı var arkadaşlar. Altılı üçüncü koşu on dokuzda. Arkadaşlar ben sekiz koşuyu da yorumlayacağım. Birinci koşu dört ve yukarı Araplar handikap on beş, iki bin yüz sentetik, on bir at start alıyor. Arkadaşlar burada son koşuya göre beş kere favori, dört kere plase, bir kere de beşinci at gelmiş arkadaşlar. Buraya iki, dört, ben bu iki atı ayıramadım arkadaşlar. Alev Kıran Kocakaya idaresinde, Çok Efe Muhammed Hamedi idaresinde. Arkadaşlar son koşusu, son koşuları ikinin ikinci, dört Çok Efe'nin birinci. Ben bugün için ikisinin arasına geçeceğine inanıyorum arkadaşlar. Bu iki atı ayıramadım. İkinci koşu üç yaşlı İngiliz handikap on beş, iki bin yüz sentetik, altı at start alıyor. Burada da arkadaşlar genellikle favori plase gelmiş. Arkadaşlar buraya bir iki yeterli gibi gözüküyor arkadaşlar. bir iki. Son koşular birinci birinci. birin dokuz gün arası var. ikinin yirmi bir gün arası var. Dinlenmiş arkadaşlar. Bana göre bir iki yeterli. Şayet yanına bu iki attan sonra at yazmak isteyenler de beşi de değerlendirebilirler arkadaşlar. Üçüncü koşu altılının ilk ayağı dört ve yukarı İngilizler handikap on altı dişi bin dört yüz sentetik on bir at start alıyor. Burada arkadaşlar son on koşuya göre altı kere plase, iki kere favori, iki de sürpriz gelmiş arkadaşlar. Ben bu koşunun zorlu geçeceğine inanıyorum arkadaşlar. Öncelikle buraya dört, on yazılmalıdır arkadaşlar.
Ben bu iki atın arasına geçeceğine inanıyorum. Şayet bu iki attan sonra yeri olanlar, at yazmak isteyenler, geniş oyna, geniş oynayanlar beş, sekiz, iki, üç bu atları da değerlendirebilirler arkadaşlar. Öncelikle dört, on, on, iki attan bu iki attan sonra beş, sekiz, iki, üç. Dördüncü koşu dört ve yukarı Araplar şartlı dört, dişi yamak iki, iki bin sentetik. Arkadaşlar buraya öncelikle bir iki yazılmalıdır. Ben bu iki atın arasında geçmesini bekliyorum. Bu iki attan sonra at yazmak isteyenler, geniş oynayanlar dört, yedi, daha da arkadaşlar geniş oynamak isteyenler üç, beş, altı. Öncelikle arkadaşlar bir, iki, bu iki attan sonra dört, yedi. Geniş oynamak isteyenler için de arkadaşlar üç, beş, altı arkadaşlar. Beşinci koşu dört ve yukarı İngilizler kısa vade yedi, iki bin yüz çim on at start alıyor. Arkadaşlar buraya bana göre üç at yeterlidir. bir Uğur Bey, beş Akgün, dokuz Rampeçe yeterlidir bana göre arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Ahmet Çelik Akgün'e biniyor. Uğur Bey Karataş binmiş arkadaşlar. Ben bu üç atın arasında geçmesini bekliyorum arkadaşlar. bir, beş, dokuz arkadaşlar. Altıncı koşu üç yaşlı İngilizler kısa vade yedi dişi iki bin metre sentetik sekiz at start alıyor. Arkadaşlar buraya üç Kocakaya idaresinde ya banko yahut da arkadaşlar yanına beş, dört, iki.
Benim tercihim arkadaşlar üç Banko. Yanına at yazmak isteyenler de arkadaşlar beş, dört, iki. Burada da arkadaşlar son on koşuya göre beş kere favori, dört kere plase, bir kere de beşinci at gelmiş arkadaşlar. Plase arkadaşlar A F G'nin ikinci, üçüncü, dördüncü atı. yedinci koşu iki yaşlı İngilizler meydan bin çim. Burada da arkadaşlar son on koşuya göre altı kere favori, dört kere de plase gelmiş arkadaşlar. sekiz at stat alıyor. sekiz Kocakaya idaresinde Banko arkadaşlar. Birinci kulvardan çıkıyor. İlk koşusunda arkadaşlar üç sekizi geçmiş. sekiz üç, üç arkadaşlar sekizinci kulvardan çıkıyor. Teze avantajlı. sekiz birinci kulvardan çıkıyor, avantajlı arkadaşlar. Ben sekizi banko olarak öneriyorum. Rakip olarak da üç arkadaşlar. sekiz banko arkadaşlar. Kocakaya idaresinde. sekizinci koşu dört yaşlı Arap'la satış bir bin dört yüz çim on beş at stat alıyor. Arkadaşlar ben buranın da zorlu geçeceğine inanıyorum. Benim öne çıkardığım atlar iki, yedi, on, altı, üç. Tekrarlıyorum arkadaşlar. iki, yedi, on, altı, üç. Herkese bol şanslar arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın.